Sahur Halayı programının durağı Doğukent Mahallesi oldu. Her mahallede farklı görüntülere sahne olan program Doğukent Mahallesi'nde kürsü başı ile başladı.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere, ne sen beni unut ne de ben seni.
Doğukent Mahalle Muhtarı Muhammed Coşkun sahur halayları Elazığ için önemli dedi.
Ramazan sahuru gerçekten coşkulu bir şekilde Elazığ'da geçiyor. Biz bunları televizyonların başında sizlerle takip ediyoruz. Bugün de gerçekten ciddi bir soğuk hava vardı, yağmurlu bir hava vardı. Ona rağmen burada bizleri yalnız bırakmayan bütün Doğukent halkıma teşekkür ediyorum.
Mahalle sakinlerinden AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım eski Ramazanlara değindi.
Çok güzel Ramazan akşamlarını ya da işte gece halaylarını yeniden yaşatma anlamında. Zaten yıllardır süre gelen bir geleneğimiz bizim. Bunlarla anılıyoruz. Çok hoş. Hava biraz serin ama gönüller sıcak. Dolayısıyla ben bütün katılımcı kardeşlerime, Doğukent sakinlerinin hepsine çok teşekkür ediyorum. Bunlar devamını temenni ediyorum. İnşallah devamı da gelecek diyorum. Sahur halayları gecenin işte ikisi, 2.30'u, 3'ü o zamanki zaman dilimine göre mutlaka ve mutlaka hemen hemen her mahallede o sahur alayı için ekipler toplanırlardı. Gecenin işte o saatinde kısa da olsa 5-10 dakikalık, 15 dakikalık, yarım saatlik bir halay çekiminden sonra ancak davul ve klarneti gönderirlerdi. Ve yıllardır bu şekilde devam etti. Belki çok soğuk kış aylarında bu gelenek biraz askıya alındı ama ben kendimi bildim bileli bu halayların hep içinde olduk.
Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman bu tür organizasyonların 41 mahallede de olmasını arzu ettiklerini söyledi.
Bizim şehrimizin yani kendimi bildim bileli bu töremiz, ananemiz devam eder. Gerek köylerimizde olsun. Tabii ki şu an böyle bu kış aylarında belki bu süreç biraz devam etmedi. Bir de 3 yıldır evde karın adını unuttuk ya. Bir pandemi geldi, bir hastalık geldi, bir deprem geldi, bu sene ekonomi geldi, geldi de geldi. Evde karıya diyeyim ne desin değil anne. Yani öyle bir duruma geldik. Allah sonumuzu hayreder. Gerçi inşallah bu programlarımız devamlı 41 mahallede de devam etmesini istiyoruz ama herhalde ki tamamında devam edemeyecek, yetişemeyecek şekilde.
Kürsü başının ardından davul ve klarnetin sesi duyuldu. Yöresel oyunlar tek tek sergilendi, halaylar çekildi.
Soğuk havaya aldırış etmeyen mahalle sakinleri doyasıya eğlendi.
Bizim pisi evlenecek. Parası yok dilenecek. Ondan bundan borç edecek. Vay pusigim pusigim, vay pusigim pusigim. Hani ya benim sevdiğim, burada ula topağı. Al.